Birini çok sevdim, onu çok üzdüm. Belki de onunkine eşit değil hüznüm. Harbi kadındır, dobradır, düzdür. Ciğerlerimdeki katranı o süzdü. Yalnız hissetmemi sağladı. O yokken yalnızım anladım. Yalnız adımlarken dağları, adımlarıma pişmanlıklar bağladım. Onu beni sevdiğine pişman ettim. Bu hal beni kendime düşman etti. Biliyorum bana çok güç sabretti. Bense bu sabrını darp ettim. Bana olan güveniyle yaptım. Aşk güneşi sonsuza dek battı. Bana verdiği emaneti sattım. Hak etmediği ihaneti tattı. Bana gerçek beni hatırlattı. Hatırladıkça da tırlattım. Sana mutluluğu çok gördüm. Çünkü çok mutlu, çok kördüm. Bencillik sarhoşken sayende, sarhoştum her gece himayende. Bütün güzellikler tek bir alemde. Tabi bu alemler önce sana binayende. Sökülmen mümkün değil içimden acısız ki canım, canımın en küçük yapı taşısın. Yüreğim yangın yeri, nefessiz, bacasız. Bu hengamede seni canlı tutmak cabası. Kader nasıl izin verir güneşle yaza, biz hala ayrıyken kavuşmaya. Çok geriyor geceler güneşken aza, sığmıyorken dualar avuçlara. Dualar gerçek olmasa bile, gerçekler dua olabilir yine. Gönül yolundan geçen bile, geçip gitmeyecekten bile. Ay yüzlüm bulutların arkasında, gönül bir güzellik beklemiyor Kasım'da. Güneş hapis yatar parkasında, ben doymuyorum sen harikasın da. Saç tellerin peşinden koşturur yerleri. Ruhunla bedenimi kavuşturur ellerin. Ayaklarım aşar bin bir türlü engeli. Nefesin yarar göğü, bozar tüm dengemi. Seni bir kez gördüm ya, görmesem de olur. Sevdiğimi gözlerinde görmesen de olur. Sevmediğini anladıktan sonra beni, sevdiğimi gözlerimden öpmesen ne olur? Ne olur şimdi ansızın beni bulsan. Sen sussan ben hala seni duysam. Bırakmam bir kez daha seni bulsam. Susmam bir anlık olsun bile beni duysan.